Gözlerime inanamadım. Etikette yazan fiyat tam yetmiş lira.
Eve getirmek için dört buçuk lira masraf koymuşum, işçilik, nakliye, el kasası bir lira veren yok altı liraya. Bana bir lira bırakamıyor kiloda. Yani ben bir ton, bir ton mandalina satacağım. Bir kilo bin lira bu. Burada yanlış tarım politikası var. Senin Adana'da pamuk ekilecek alanlara Tarım Bakanlığı olarak veya ziraat odaları olarak siz buraya narenciye ekini izni verirseniz sonuç böyle olur, için içinden çıkamazsınız.
Buraya emek ettim. sekiz yüz bin lira para harcadım. Bu yıl böyle olmamış olsa iki iki buçuk milyon lira bir kazanç elde edecek. Emeğimizin karşılığını alacak. iki bin kök portakal ağacını yüz bin liraya vermeye razıyım. Ama onu bile veremiyorum. Dalında kalırsa ağaca zarar verecek.
Sonra haberlere bakıyorum. Çiftçi diyor ki maliyeti dört buçuk lira. Ben altı liraya alıcı bulamıyorum diyor. Mandalinalar dalında çürüyor. Matematik ortada. Üreticide altı lira. Markette yetmiş lira. Arada tam on kattan fazla fark var. Peki bu mandalina yolda gelirken acaba altın tozuyla mı kaplanıyor? Yoksa birileri bu krizden servet mi kazanıyor? Bugün o mandalinanın tarladan market poşetinize gelene kadar başına gelenleri adım adım anlatalım istiyorum. Tabii filmi önce başa saralım. Çiftçi bunu yetiştirmek için ne harcıyor? Gübresi, ilacı, suyu, işçiliği. bir kilogram mandalinanın çiftçiye maliyeti ortalama dört buçuk beş lira. Çiftçi bunu altı liraya satmak istiyor. Yani kilo başına sadece bir lira kazanacak ki geçimini sağlasın. Çiftçi ürün toplasa işçi parası cebinden çıkacak. Toplamasa ağaç küsecek, seneye ürün vermeyecek. Yani şu an o gördüğünüz mandalinalar tarlada keyiften değil, çaresizlikten çürüyor maalesef. Peki diyelim ki tüccar geldi ve ürünü altı liradan aldı. Markete gelene kadar fiyat neden yetmiş lira oluyor? İşte burada görünmeyen canavarlar devreye giriyor. Birincisi toplama ve işçilik maliyeti. O mandalinayı daldan koparıp kasaya koymanın bir bedeli var. İkincisi ambalaj. O plastik kasa ve karton kutular bedava değil arkadaşlar. Üçüncüsü nakliye ki bu da maliyetlerin en büyük kalemi. Akaryakıt fiyatlarını zaten biliyorsunuz. Bu mandalina Hatay'dan, Mersin'den, Adana'dan İstanbul'a ışınlanmıyor arkadaşlar. Kamyonlar binlerce lira mazot yakıyor. Dördüncüsü hal ve vergiler. Devletin kestiği vergiler, hal giriş çıkış ücretleri, hamaliye ücretleri ürünün üzerine maliyet olarak ekleniyor. Ürün hale geldiğinde fiyatı zaten yirmi yirmi beş lira bandına çıkmış oluyor. Peki markette neden kırk hatta yetmiş lira? Marketler buna operasyonel giderler diyor. Market kirası, personel maaşı, elektrik faturası ama en büyük bahaneleri fire. Market diyor ki ben bir ton mandalina aldım ama bunun yüzde on ila yüzde yirmisi satılmadan çürüyecek ve çöpe gidecek. Ben o çöpe gidenin parasını da sağlam satılandan çıkarmalıyım. Haklılık payı var mı? Kısmen evet. Ama yirmi beş liralık bir maliyeti yetmiş liraya çıkarmak sadece giderle açıklanabilir mi sizce? Yoksa bu bir fırsatçılık enflasyonu mu? Sonuç olarak tablo şu: üreten mutsuz. Çünkü emeğinin karşılığını alamayıp batıyor. Tüketen de mutsuz. Çünkü C vitaminine, sağlığına ulaşamıyor. Pahalılıktan alamıyor. Aradaki sistem ise masraf bahanesiyle fiyatı katlıyor. Gıda üzerine içerik üreten biri olarak şunu söylüyorum. Gıdaya erişim lüks olmamalı. Çiftçinin bir liraya muhtaç olduğu yerde bizim bir kilo meyveye yetmiş lira vermemiz ekonomik değil, sistemsel bir çürümedir. Tıpkı dalında çürüyen o mandalinalar gibi. Sizce bu zincirin en suçlusu kim? Mazot mu? Market mi? Yoksa bir üretim plansızlığı mı? Yorumlarda buluşalım. Gıdalar veya gıda katkı maddeleriyle ilgili daha fazla içerik istiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.